Üç, iki, bir.
If it's love that you need, you can't take it from me. 'Cause I'm the one who's giving it up. And I know it's been hard.
Merhaba arkadaşlar, Mel bu hafta bayrağı bana devretti. Ben de sizlere havacılık dışında bir video hazırladım. Videoya geçmeden önce geçen hafta ben size bir soru sormuştum, hatırlarsınız, Steril Cockpit ile ilgili. Cevap ne olacaktı diye düşünüyorsunuz. Cevap briefing olacaktı. Evet, konumuza dönecek olursak. Biliyorum ki bir kısmınız O K S'ye, bir kısmınız L Y S'ye, belki bir kısmınız pilotaj eğitimde veya bir kısmınız da başka kariyer yolunda hayatına devam ediyor. Özellikle şu zorlu süreçlerden geçtiğimiz günlerde kendim için geçerli olmak üzere motivasyonumu nasıl sağladığımı, nasıl devam ettiğime dair bir video hazırlamak istedim size. Bu videoyu da hazırlarken temel olarak iki bin on altı yılında Dublin'de koştuğum Dublin Maratonu'nu baz aldım. Umarım keyifle izlersiniz. Hazırsanız başlayalım. Size videoyu üç kısımda aktaracağım. bir. Maraton, iki. Hazırlık, üç. Duvar. Şimdi bunların ne anlama geldiğini bilmiyorsunuz tabii. Lütfen o yüzden videonun sonuna kadar sizden ricam sabırla izleyin. Asıl konumuza geçmeden önce isterseniz size maraton nedir, tarihçesi nedir, kısaca onlarla ilgili bir bilgi vereyim. Maraton bildiğiniz gibi atletizm sporunun temel taşlarından biri. Çok önemli bir spor. İlk maraton bin sekiz yüz doksan altı yılında Yunanistan'ın başkenti Atina'da ilk olimpiyatlar yapıldığında kırk iki kilometre kadar koşuluyor. Peki neden böyle? Bunun da hikayesi şöyle. Yunan mitolojisindeki bilgiye göre milattan önce dört yüz doksan yılında Atinalıların Perslerle yaptığı bir savaş var. Maraton Ovası'nda gerçekleşiyor bu savaş ve ismi Maraton Savaşı dolayısıyla. Dönemin ulağı Pheidippides, yani günümüzdeki anlamıyla habercisi, savaşın kazanan tarafını söylemek için Atina'ya koşuyor. Koştuktan sonra ölüyor. Yani mitolojideki hikaye bu. Ve bu koşu mesafesi kırk iki kilometre oluyor. Dolayısıyla maraton bin sekiz yüz doksan altı yılındaki ilk olimpiyatlardan bin dokuz yüz sekiz yılındaki Londra olimpiyatlarına kadar hep kırk iki kilometre koşuluyor. Peki neden bin dokuz yüz sekiz yılı? Şöyle, bin dokuz yüz sekiz yılındaki olimpiyatlar Londra'da yapılıyor. Londra'daki planlanan rotada işte Windsor Sarayı'nın önünden başlıyor koşu ta ki Beyaz Şehir Stadyumu'na kadar, orada da bitiyor. Ancak bu mesafe kırk iki kilometre yüz doksan beş metreye tekabül ediyor. Dolayısıyla bitişten yüz doksan beş metre önce bitmesi gerekiyor maratonun. Ama sonra da oturan, yani orada oturan kraliyet ailesi üyeleri de göremiyorlar bitişi. Dolayısıyla da yüz doksan beş metre daha uzatıyorlar. Günümüzde de kırk iki kilometre yüz doksan beş metre olarak geliyor. Garip değil mi? Ama böyle.
Neyse biz konumuza geri dönelim. Benim ruhumda hiçbir zaman maratoncu olayım, büyük koşucu olayım, maraton koşayım gibi düşünce hiçbir zaman yoktu. Yani hatırlarsınız pilot, benim pilot hikayemde de öyleydi. Yani pilotluk da hayatıma sonradan giren bir şeydi. Maraton da hayatıma sonradan giren bir şeydi.
<laughs> Kedi mi geçiyor?
Tırstım ya. Ne, ne diyordum ben ya?
Maraton da hayatına sonradan girdi, evet.
Evet. Pilotluk da hayatıma sonradan giren bir şeydi. Maraton da hayatıma sonradan giren bir şeydi. Dolayısıyla iki hikayede de parçaları birleştirmek var. Bu hikayede aynı şekilde sonuna doğru göreceksiniz. Yine parçaları birleştiriyor olacağım. Ciddi anlamda ilk koşumu yirmi iki yirmi üç yaşında yaptım neredeyse. Yani o da askerliğe tekabül ediyor. Yani bir insan düşünün. Hayatında yirmi iki yirmi üç yaşına kadar hiç koşmamış. Ki o insan ben oluyorum. Hani halı saha maçlarını es geçiyorum yani onlar bir şey değil zaten. Askerde ilk önce ben Tuzla'daydım eğitim alırken. Tuzla'da başladık koşmaya. Oradaki koşum biraz zaruriydi. Yani belli dereceleri koşamazsanız çarşı izni iptal oluyordu. Dolayısıyla ben onun için koşuyordum. Aslında biraz böyle çok severek koşmuyordum yani zorunlu olduğu için. Sonra Kıbrıs'a gittik eğitime. Daha doğrusu eğitim bitti Tuzla'da. Ee, görev yerime Kıbrıs'a gittim. Kıbrıs'taki koşu biraz daha böyle, orada da çok fazla denetleme var. Biraz daha zorunlu ama biraz daha böyle içten gelerek biraz daha sevmeye başladım koşmayı. Sonra benim koşu hayatım orada şekillenmeye başladı. Sonrasında askerlik bitti. Ben tekrar koşmaya devam ettim. Koşmak şöyle enteresan bir şey benim için. Koşunca bir yerden sonra ayaklarınız dur artık yeter diyor. Beyniniz ise hadi devam et bitirebilirsin diyor. Bu benim çok hoşuma gitti. Yani vücutta bir savaş var. Ayak dur diyor, beyin devam diyor. Bu benim hoşuma gitti. Koşmayı o yüzden çok sevdim. Sonra ben İstanbul'a döndükten sonra koşmaya devam ettim. Tabii artık bayağı haşır neşir oldum bu işte. Bir dostumun tavsiyesiyle bana şey dedi. E, maraton var, maraton koşmak ister misin dedi. İşte önce yarım maratonda başla dedi. Ben de olur dedim. Hani hiç bilmiyordum. Yani maratonu biliyordum tabii kelime olarak ama koşmak nedir, nasıl hazırlanır hiç bilmiyordum. Sonra maraton fikri aklıma oradan geldi. Ben ilk İstanbul yarım maratonu koştum. İki kere koştum onu. Ve maraton biter bitmez kendime direkt şey dedim. Yarım maraton biter bitmez. Dedim ki tam maraton ne zaman koşuyoruz? Yani çok sevdim yani o bitiş duygusu, tüm maraton atmosferi. Dolayısıyla da ben İstanbul tam maratonu hazırlanmaya başlıyordum ki işte Türk Hava Yolları işi oldu. Akademide beni eğitime de İrlanda'ya yolladı şirket. Dolayısıyla benim İstanbul maratonu hayal olmuştu. Ama oraya gidince arkadaşım şey dedi ya yurt dışında da maratonlar var baksana dedi. Olur falan derken ben Dublin maratonunu buldum. E, katılabileceğim tek sene iki bin on altı senesiydi. Çünkü iki bin on yedide eğitim bitecekti. iki bin on altı senesi başvurular dolmuştu. Tek bir şansım vardı. O da yeni katılımcılara özel kura açmışlardı. Hani belli kişileri alacağız diye. E, tesadüf kuraya başvurdum ve çıktı. Böylece videonun başında söylemiştim hatırlarsınız. üç kısımdan bahsedecektim size. İlk kısım olan maraton kısmı bitti. Şimdi ikinci kısım olan hazırlıktan devam edeceğim.
Ben hazırlıklara başladım. Ama ne hazırlık yani? Birincisi benim için hazırlık zaten taviz vermek demek. Yani bir şeye hazırlanıyorsanız bir şeylerden taviz vermeniz gerekiyor. Maraton için de bu durum böyleydi. Ben yemek yeme düzenimi değiştirdim. Uyku düzenimi değiştirdim. İşte uçuş okulunda eğitime devam ediyordum. Eve gelip tekrar yemek hazırlıyordum. Gerçekten çok yorucu aktivitelerdi bunlar. Bir yandan her gün antrenman yapmam gerekiyordu. Haftada sadece bir gün dinlenebiliyordum. O günde de en fazla dokuzda onda yatağa girmem gerekiyordu. Çünkü sabah altıda tekrar koşuya gidiyordum. Böyle bir döngü içine girmiştim yani. Yaklaşık dört beş ay boyunca devam etmişti bu durum. Mesela görsellerde de görüyorsunuz. İşte antrenman notlarım bunlar benim. beş kilometreden başlıyorum, on kilometre, yirmi kilometre ve otuz kilometreye kadar antrenman yaptığım görülüyor. Yani Cork şehri zaten küçük bir şehir, bizim eğitim aldığım şehir. Koşarak tüm şehri turladım defalarca yani. Artık herkes tanıyordu neredeyse beni. Ama bunların hepsi yeterli değil. Yani bu kadar iyi antrenman yapmak, bu kadar iyi beslenme düzenine dikkat etmek, işte akşam dokuz onda en geç yatmak. Bunların hepsi yeterli olmuyor maalesef. Neden yeterli olmuyor? Çünkü bu kısmın, e, maraton koşmanın yani bir de fiziki hazırlık dışında mental hazırlık kısmı var. Çünkü size ne demiştim hatırlarsınız. Koşu yani vücut ve beyin arasında geçiyor bir yerden sonra. Yani antrenmanın bir önemi yok. Ayaklarınız dur diyor, kolunuz dur diyor. Her yer diyor ki artık dur be adam yeter diyor. Ama beyniniz diyor ki hayır devam et diyor. Senin bir hedefin var diyor, bunu bitireceksin diyor. Dolayısıyla burada vücutta müthiş bir savaş yaşanıyor yani. Dolayısıyla söylemek istediğim şey mental hazırlık. Fiziki hazırlık ne kadar önemli olsa da mental hazırlık da o kadar önemli. Şimdi bu hazırlık kısmında böylece bitiriyorum. Şimdi üçüncü kısmı anlatacağım size. Duvar. Niye duvar bunun ismi? Çünkü maratonda böyle bir frazeoloji var. Mental hazırlıkla ilgili en önemli şeylerden biri duvar. O yüzden bunu üçüncü kısımda açıklayacağım. Şimdi üçüncü kısımda devam edelim. Evet, geldik son kısma, duvar. Maratonda tabii ki koşarken önünüze fiziki anlamda bir duvar çıkmıyor. Bunun da İngilizcesi the wall'dur hatta, böyle İngilizce derken yani terimsel olarak maratonda böyle diyorlar. Hitting the wall diyorlar hatta buna frazeoloji olarak. Neyse, tabii ki fizik olarak bir duvar çıkmıyor ama gerçekten de duvar etkisi insanlara şöyle bir şey oluyor. Bir anda yarışı kesiyorlar.
Kijk hier wat uh, even wat kramp in zijn bovenbeen. Zo te zien. Hij maakt het laatste stukje natuurlijk wel aan de kwelling.
Yeah.
Jonathan Riley. Alexander Jonathan Riley.
First aid! Medic, medic!
Bir anda her şey değişiyor yani. Hani o kadar iyi giden insanlar, atletler ki profesyonel atletlerin de başına geliyor bu. Ben bunu biraz araştırdım. Bunun sebebi nedir falan diye. İşte glikoz şekeri, aldığınız oksijen miktarı vesaire. Bunun bir ton teknik deyimi var. Ben tam hakim değilim, bilmiyorum yani. Ama bende de şey var. Ben okudum, biraz önemsemedim yani. Demek ki ben dedim Fatih Terim taktiği var yani. Çıkın ve oynayın. Hani öyle yani. Bam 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 çıkacağım, koşacağım. Kafada böyle yani. Sonra ben bunun videolarını ve bu duvar etkisi yaşayan insanları biraz okuduğumda tabii hepsini sakatlık geçirenleri ayrı tutuyorum, özel durumları. Genel olarak insanların mental olarak hazırlanmadıklarını gördüm. Bence bu iş biraz kafada bitiyor. Yani mental kısmı o kadar önemli ki vücut birinci kilometreden itibaren diyor ki kardeşim sen niye koşuyorsun ya kırk iki kilometre? Yani kırk iki deyip geçmeyin arkadaşlar. Arabayla bile yarım saat falan sürüyor. Belki normal İstanbul trafiğinde kırk dakika falan. Dolayısıyla ciddi bir mesafe yani. Görselini göstereceğim size zaten. Dublin şehrinin tamamını koşuyoruz yani. Öyle küçük bir şehirde değil yani. Neyse, vücut zaten baştan beri bunu diyor. O yüzden bu savaş hep var bence koşuda. O yüzden önemli olan benim için mental hazırlık. Hep böyle hazırladım kendimi ve her gün kendimi motive ettim yani. Ben bu kırk iki kilometreyi koşacağım. İlk defa koşuyorum, önemi yok, koşacağım ve bir hedef koydum kendime. dört saatin altında bitireceğim diye. Ki gerçekten ilk defa uzun, yani tam maraton koşanlar için dört saatin altı iyi bir derece yani. Benim için bir işi başarmanın yüzde ellisi o işi gerçekten istemek. Bu yüzde elli cepte. Diğer yüzde ellisi de o iş için çalışmak, inanmak ve mental olarak hazır olmak. Bu ikisini başarabiliyorsam gerçekten istediğim bir işte ben herhangi bir ekstra bir koşul olmazsa o işi yapabileceğimi düşünüyorum. Maraton da benim için böyleydi. yüzde elli kısmı dediğim gibi istedim. Ee, koşmayı buna göre hazırlıklarımı yaptım. yüzde elli kısmında, en önemli kısmında mental olarak kendimi hazırladım. Mental olarak kendimi hazırladım ve bu hazırlığı da nasıl yaptım? Yani tabii ki fiziki hazırlığı söylemiyorum. Mental olarak da kendime şunu dedim yani. Ben bu kırk iki kilometreyi koşar mıyım? Koşarım. Ben bu maratonu yer bitirir miyim? Bitiririm. Duvar mı var tanımam arkadaş. Yani bu çok netti. Kendimi bu şekilde hep motive ettim. Evet, maraton günü geldi çattı. Ee, bu arada gerçekten çok keyifli arkadaşlar. Yani bilmiyorum ilginiz var mı ama hayatınızda bir kere kesinlikle yapmanızı tavsiye ederim. Neyse, konumuza döneyim. Maraton günü geldi çattı. Ben tek başıma katılıyorum. Mel orada ama o seyirci olarak hani o benim bulunduğum alana giremiyor. Ee, ısınırken insanları üçe ayırdım. Yani şöyle bir gözlemledim. Bir kesim ailesiyle gelmiş, çocuklarıyla gelmiş. Belli ki bir anı yapmaya gelmişler yani. Çok neşelilerdi. Her hallerinden belliydi yani. Bir diğer kesim e, hazırlardı. Hani dışarıdan bakınca gerçekten bir koşucu ama yüzlerinde bir hafif bir tedirginlik vardı böyle yani hani sanki böyle başlarım ama bitirebilir miyim gibi, bilmiyorum. Belki de ben öyle sezdim. Sanki onları bir yerde bir duvar bekliyor gibiydi yani. Sanki otuz ikinci kilometreler gibi ki bu duvar maratonda bu arada hep otuz ikinci kilometrelerde oluyormuş. Genelde istatistiğe göre, bilmiyorum. Üçüncü kesimde ki o kesime ben kendimi dahil ediyorum. Bir kenarda bir köşede aşırı derece motive, sessizce ısınmasını yapıyor yani. Belli ki o kesim o maratonu bitirecek yani.
Yarış başladı. Benim ne duvarla ilgili ne kendi tempomla ilgili hiçbir sorunum yok. O kadar keyif alıyorum ki çok da iyi gidiyorum. Eskiden koşarken, uzun koşu yaparken böyle motive olayım diye şey yapardım. Bir müzik listesi yapardım kendime. Mesela atıyorum dört saat koşmayı planlıyorum. Tam dört saatin sonunda o müzik biterdi. Yarış boyunca hiç kullanmadım bile. Kulaklığım vardı ama hiç açmadım bile. Gerek bile duymadım. Dolayısıyla ben koşmaya devam ediyorum. Telefonu sürekli aplikasyon var işte, bir tane koşu aplikasyonu. Sürekli bildirim geliyor. En iyi on kilometren, en iyi yirmi kilometren. Böyle sürekli hepsinin rekorunu kırıyorum teker teker. Bir yandan korkmaya başladım. Ya dedim acaba hızlı mıyım? Ama tempoda falan da gayet iyiyim yani. Koşmaya başladı, iki buçuk saat olmuştu. Yani yaklaşık yirmi altıncı kilometrede falandım. Birazdan da videosunu izleyeceksiniz hatta. Mel bana küçük bir sürpriz yapmıştı koşunun ortasında. Çünkü Dublin Maratonu'nda böyle evlerin arasından geçiyorsunuz.
Ha, gördüm.
Gördün mü?
Evet.
A, evet, evet, evet. Ay, çok güzel, gayretle geliyor valla.
Hey Serkan. You can do it.
A, ne yapıyorsunuz ya? A,
Bu görüntüden sonra artık otuzuncu kilometreye daha da yakındım. Yani meşhur o The Wall dediğimiz duvarı bekliyorum artık böyle bakalım nasıl bir şeymiş diye. Ama bir yandan kendimi çok iyi hissediyorum. otuz, otuz bir, otuz ikinci kilometrelerde genelde bu civarda geliyormuş istatistiklere göre. Ben bu kilometreye geldim ve koşmaya devam ettim. Hiçbir şey de yok. Hatta sonrasında gördüm ki görüntülerde de görüyorsunuz yani benim en iyi istatistiklerim artırarak devam etmişim koşu tempomu. Gayet iyi koşmuşum yani. Ve nitekim artık maratonun sonuna geldik. kırkıncı kilometrelerdeyim. Hala çok iyiyim. Hiçbir sıkıntı yok. Derken kırk ikinci kilometre geldi ve son yüz doksan beş metre. Artık orada zaten herkes görüyorsunuz, insanlar kenarda sizi alkış tutuyorlar, tempo tutuyorlar. Hani şu Kraliçe Hazretleri için uzatılmış yüz doksan beş metreyi koşuyorum. Ve arkadaşlar o kadar motiveyim ki dört saate yakın koşmuşum. Hani hedefim hatırlıyorsunuz dört saatin altındaydı. Ve ben yüz doksan beş metreyi, son yüz doksan beş metreyi tamamen mental olarak hazır olduğum için en iyi tempomda koşmuşum. beş sıfır altı yani. Maraton boyunca koştuğum en hızlı tempoyu son otuz saniyemde koşmuşum yani. Düşünebiliyor musunuz? Çok iyi yani. Ve bunu yapan şey, etki eden şey benim ayaklarım değil. Yani süper güçlere sahip değilim yani. Orada tamamen beni koşturan şey beynimdi yani. Mental hazır olmamdı. Ve nitekim maratonda üç saat elli dakikada bitirdim. Ki bu benim için istediğim bir dereceydi yani. İlk koşanlar için bence dört saatin altında koşmak gayet iyi bir derece.
Bize bir poz verir misiniz?
Madalyam nerede? Madalyamı alayım.
Sen video mu çekiyorsun, fotoğraf çekiyorsun? Neyin pozunu vereceğim videoda?
<laughs> Keseceğim ben oradan.
Neyse şimdi ben size bunları niye anlattım? Maraton tarihçisini anlattım, hazırlığı anlattım, duvarı anlattım. Belki maraton koşmuyorsunuz gerçek anlamda ama aslında hepimiz teoride maraton koşuyoruz hayatımız boyunca. Hepimizin birer maratonu var. Bu yüzden anlattım. Şimdi anlattığım aşamaları tekrardan sizin hayatınıza yontarak anlatmaya çalışacağım. O yüzden tekrar baştan anlatıyorum. Maraton aslında gerçekten nedir diye. Öncelikle hepimizin birer maratonu var. Kiminiz L G S'ye hazırlanıyorsunuz, kiminiz O K S'ye hazırlanıyorsunuz ki çok az bir süre kaldı gerçekten. Hepinize bol şans buradan. Kiminiz de pilotaja hazırlanıyorsunuz, birer pilot adayısınız. Veya bambaşka işlerde başka şeylere hazırlanıyorsunuz. Yani hepinizin bir maratonu var aslında. Mesela siz şeyi tesadüf mü zannediyorsunuz? Haberlerde hep çıkar ya işte L G S maratonu başladı, O K S maratonu başladı, işte büyük maraton başladı. Ya bunların sadece koşu için mi olduğunu zannediyorsunuz? Veya bunlarla maraton kelimesinin yan yana gelmesinin bir tesadüf mü olduğunu düşünüyorsunuz? Bence hayır. Artık kendi maratonunuzu biliyorsunuz. Yani siz de aslında bir maraton koşucusunuz. Bu durumu farkına vardıktan sonra o zaman ikinci aşamaya, hazırlığa geçelim. Evet, ikinci aşama hazırlık. Hazırlamak için ne yaptınız mesela? Maratonunuzu biliyorsunuz. Problemi biliyorsunuz. Bunun için hazırlanmanız gerekiyor değil mi? Ne demiştim ben mesela kendi hazırlıklarımda? Hazırlanmak için anahtar kelime fedakar olmak. Fedakarlık yapmanız lazım. Yani bir şeyi başarmak istiyorsanız kesinlikle şöyle bir cümleniz olması lazım elinizde başardıktan sonra veya sürece hazırlanırken. altı aydır arkadaşlarımla görüşmüyorum. üç aydır bilgisayarda oyun oynamıyorum. Gibi gibi birçok birçok örnek yani. İşte hepiniz biliyorsunuz neyle vakit harcadığınızı gün içinde. Gün içinde neye ne kadar vakit harcıyorsunuz? Hazırlanmanız gereken şeye ne kadar vakit harcıyorsunuz? Bir şeyden fedakarlık yapmazsanız, elinizde böyle bir cümle olmazsa başarıya ulaşmanız çok zor arkadaşlar. Örneğin kendim üniversite sınavlarına hazırlanırken nasıl bir fedakarlık yaptım ondan bahsedeyim size. Mesela ben hazırlanırken bir analiz yaptım. Yani dedim ki ben en çok neye vakit harcıyorum, niye daha az ders çalışıyorum diye. O dönemde ben bilgisayar başında çok vakit harcıyordum. İşte bilmiyorum neye harcadım ama bir şekilde vakit harcıyordum. Gereksiz bir vakit harcıyordum yani. Dolayısıyla ben son üç dört ay bilgisayarı komple kapattım. Ya bunu bana kimse söylemedi. Kendim bu kararı verdim yani. Bildiğiniz çektim fişini, topladım makineyi, koydum bir kutuya yani. Ve ben ondan sonra sınavı kazandım. Anlatacağım zaman geriye dönüp baktığımda diyorum ki ben bu fedakarlığı yapmışım yani ki böyle bir şey olmuş. Peki hazırlıkla tamam. O zaman son aşamamız duvar var. Ben maraton hazırlanırken kendi duvarımın farkındaydım. Zaten anlatmıştım size, biliyorsunuz artık. otuz ila otuz ikinci kilometre arasında bir duvar gelecekti. Ama ben mental olarak gerekli hazırlığımı yaptım ve bu duvarı aştım. Peki siz hazırlandığınız sınavlarda kendi duvarınızın farkında mısınız? Mesela şey vardır ya, tabii ki herkes hazırlanıyor bir şekilde ama çok iyi hazırlananlar vardır işte, ne bileyim dershanelerde eskiden dershane vardı, şimdi hazırlık için başka yer var. İşte deneme sınavları yapılırdı, birinciler vardı vesaire. Ama genelde bazen böyle çok iyi hazırlananlarda da şöyle bir problem olabiliyordu.
Sınavda beklediği sonucu alamıyorlardı. Şöyle şeyler oluyordu ki gerçek de bunlar bu arada. İşte sınavda kaydırma yapıyorlardı veya sınavda işte heyecan yaptım yetiştiremedim, işte şu soruyu yanlış anlamışım gibi gibi açıklamalar söz konusuydu. Peki sizce bu açıklamalar tesadüf mü? Yani sınava o kadar iyi hazırlanıp, fiziki anlamda diyorum, o kadar test çözüp, soru çözüp, işte derece yapıp sınavdan böyle bir sonuç almanız sizce ne gibi bir eksikliği olabilir? İşte mental olarak hazırlık. Kendinizi mental olarak hazırlamadıysanız böyle problemlerle karşılaşabilirsiniz. İşte sizin duvarınız da bu olabilir. O yüzden de mental hazırlık duvar için, duvarları aşmak için en önemli etken. Ben bu arada sınavlara örnek verdim ama bu kimimiz için sınavlardan örnek olabilir ama kimimiz için ilk solo öncesi duyulan heyecan olabilir bu duvar. Veya komple mesleğinizi değiştirip pilot olmaya karar vermek olabilir. Yani hepimizin türlü türlü duvarları var. Önemli olan bunu görüp farkında olmak. Mesela Mel ve kendimden örnek vereyim. Şu koronavirüs dönemlerinde biz de biliyorsunuz yani havacılık sektörü durma noktasına geldi. Bizim için de şu an en büyük duvarımız bu aslında. Bunu aşmak için kendimizi motive ediyoruz. Kendimizi mental olarak hazırlıyoruz sonrasına, bu sürecin geçeceğine dair. Bu süreçle ilgili önlemlerimizi alıp gerekenleri yapıyoruz. O zaman madem o kadar uzun uzun bahsettik, bu haftanın sorusu da gelsin. Yakın gelecekte sizi bekleyen maraton nedir? Hazırlığınızı yaptınız mı? Ve sizi bekleyen duvarlar nedir? Bunlarla ilgili yorumlarınızı yazarsanız çok mutlu oluruz arkadaşlar. Kısaca bir şeyden daha bahsedip videoyu sona erdireceğim. Size hatırlarsanız tam maratonuma başlamadan önce üç grup insandan bahsetmiştim. Size şimdiki sorumda tarafınızı seçin. Eğlenmek için maratona gelenlerden misiniz? Hazır ama tedirgin ama soru işaretleri olanlardan mısınız? Yoksa benim gibi tam motive olup duvar mı var tanımam ben bu maratonu bitiririm diyenlerden misiniz? Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Evde kalın. Hoşça kalın. kırk iki kilometre kadar koşuluyor. Peki neden kırk iki kilometre derseniz, kilometre mi yaptım biraz ya?
Evet.